Ayak, ayak, ayak. Karşıya bakıyor. Ayak ucu.
Bak.
Çalıştırıyorum.
Ayak ucu karşıda. Başlat köpürmeye. Silme yüzünü. Silme yüzünü. Yüzünü silme. Yüzünü silme. Aferin. Aferin size. Evet. Evet. Evet, devam. Devam. Evet, bırak.
Bir, iki, üç. Çok
Korkma, korkma kaydır. Evet, gel Feridun.
Erdemli Belediyesi olarak haftada üç gün çocuklarımıza yüzme kursu veriyoruz. Yüzme kurslarımıza Erdemli Belediyesi Spor İşleri Müdürlüğü ve Erdemli Belediyesi mobil uygulamayı indirerek e, uygulamadan ücretsiz kurslarımıza başvurabilirsiniz.
Erdemli Belediyesi'nin böyle bir kurs avantajının bize sunmasıyla çok mutlu olduk. Çocuklarımız çok mutlu. Onların mutluluğu bizi daha çok mutlu ediyor. Teşekkür ediyoruz.
Yüzmeyi tam bilmiyordum. O yüzden çok sevindim. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Havuza geldiğim için çok mutluyum.
Yüzüyorum, kurs alıyorum, çok eğleniyorum.